Goldpara nokta com internet sitemizin değerli izleyicileri, bugün Invest A Z'deyiz. Değerli bir yorumcu bizimle beraber Ogün Koçer, e, piyasa uzmanı, aynı zamanda yatırım uzmanı. E, son dönemde biliyorsunuz borsada hayli bir e, gerileme olmuştu. E, Borsa İstanbul yüz endeksi yetmiş beş puan, yetmiş beş bin puan seviyelerine kadar da gerilemişti.
Ya da en
E, dolayısıyla e, yeni yılın ilk günlerinde yeni yılla ilgili borsada ne gibi beklentilerimiz var? E, hisse alımını tavsiye eder mi e, Ogün Bey? Bunları kendisiyle e, konuşacağız. Veya sektör bazında tavsiyeleri olur mu? Size ışık tutması açısından bunları değerlendireceğiz. Ogün Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ee, bizim izleyicimiz daha ziyade altınla ilgileniyor ama e, tabii altın dışında, e, daha doğrusu yatırımların hepsini aynı sepete koymak çok doğru değil diye biz hep yorumluyoruz.
Değil, evet.
Siz de buna katılıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Katılıyorum. Biraz yaymakta fayda var.
E, tabii dolayısıyla hisse e, konusunda ne diyebilirsiniz? Biraz da tahvil konusunda ne diyebilir, ne diyebiliriz? Çünkü yabancıların da ilgi alanı daha ziyade tahviller.
Abi, evet, bu aralar öyle görünüyor.
E, evet, dolayısıyla bir de dolar bazında baktığımız zaman e, endeksin hayli düşük seviyelerde olduğunu e, düşünerek neler söyleyebiliriz bizim e, izleyicilerimize?
Şimdi zaten hani siz e, yorumlarken söylediniz, dolar bazında gerçekten çok ucuz kaldı. Hani doların hareketlenmesine rağmen işte dün e, altmış dört seviyelerin üstüne çıkıp rekor kırmasına rağmen e, piyasanın çok fazla aşağı inmediğini gördük.
Evet.
Yani çok fazla etkilemedi.
Evet.
Etkiliyor tabii doğal olarak ama eskisi gibi işte mesela dolardaki hareketlilik bizim endeksi çok aşağıya doğru çekmiyor.
Tabii.
Bunun sebebi dolar yükseldikçe dolar bazında e, hiçbir şeyin endeksin çok ucuz kalması.
Evet.
Bunu az- e, sadece Türkiye'deki yatırımcılar da görüyor, yabancı yatırımcı, yatırımcılar da görüyor.
Tabii. Tabii.
O yüzden e, bu endeksin biraz daha ucuz kalması insanların buraya daha fazla para getirmesine neden olabilir.
Tabii. Evet.
Zaten e, önümüzdeki süre içerisinde bence yatırım yapılması gereken alanlardan bir tanesi Türk hisse senetleri.
Evet.
Niye onu söylüyorum?
Hı hı.
Yani hem Türkiye'deki e, yeni gelişen bir şey var. Biz iki bin on altı yılında hep aynı şeyleri söylüyoruz ama bunu bir daha tekrarlamak gerekiyor. Her türlü felaketi yaşadık. Yani bütün her şey geldi başımıza.
Doğru. Evet.
O yüzden endeks buralarda bile dayanabildi.
Evet.
Çok aslında şeyi çok yüksekti, hedef çok yüksekti. Biz hep e, yıl sonuna doğru doksan beş bin yüz bin aralığına falan gelebilir diye düşünüyorduk.
Tabii.
Ama o kadar çok felaket üst üste geldi ki.
Beklenmedik şeylerdi bunlar tabii.
Beklenmedik şeyler. Ya işte darbe girişiminden tutun, İ-, İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılması, e, bunun üstüne Trump'ın seçilmesi.
Tabii. Evet. Trump'ın seçilmiş olması
Aslında Trump'ın seçilmesi tam tersine Türkiye gibi ülkelere çok yararlı oldu.
aslında olumlu.
Tabii olumlu oldu.
Ama e, öyle empoze edilmiyor işte.
Tabii ki. E, mesela şimdi Başbakanımız ne dedi?
Hı.
İşte, e, do-, e, da-, Trump ayın yirmi, yirmi Ocak'ta iktidara gelecek. O zamana kadar dolar dalgalanabilir ama ondan sonra dolar sakinleşir dedi.
E, bu aslında çok ciddi bir yorum, iyi de bir yorum.
Evet.
Ben ona da katılıyorum.
Evet.
Trump'ın iktidara gelmesinden sonra dolarda yurt dışı özel, özellikle gelişmekte olan piyasalardaki dolar ivmesi azalmaya başlayacak.
Evet.
Çünkü nedir? E, Trump biraz daha ne yapıyor? Kendi e, Amerika'nın içine bakıyor. E, öteki e, bizim e, öteki arkadaşlarımız işte Obama, Clinton gibi e, biraz daha yurt dışına bakan e, tabii küreselciler de Trump da içeriye bakıyor.
Onlar küreselci.
O yüzden bundan sonraki süreçte Trump e, geldikten sonra dolar gelişmekte olan piyasalarda aşağı doğru yapacak.
Evet.
Bu da özellikle hisse senedi kanatlarına e, gelişmekte olan piyasalar için söylüyorum bunu özellikle.
Evet.
Oralarda ciddi anlamda bir ivme, ivmelenmeye yol açacak. Hem alım yönünde yol açacak hem de hacmin artmasına yol açacak. Bu çok ciddi bir şey. Yani bu siz söylediğiniz için söylüyorum, dolar bazında çok ucuz kaldı. Burası yirmi Ocak'a kadar yatırım yapılabilecek bir seviyede. yirmi Ocak'tan sonra da gerçekten piyasada kar edilebilecek bir seviyede. Özellikle İ M K B otuz ve yüz endeksi alınabilirse, eğer alınırsa buralardan çok ciddi anlamda paralar kazanılabilir gibi görünüyor.
O gibi e, tabii dışarıda bazı belirsizlikler var ki işte yirmi Ocak'ta sizin de söylediğiniz gibi Trump e, iktidarı ele alacak. Uygulamaları ne tür olacak beraberce göreceğiz. Ama bir de içeride de bazı siyasi gelişmeler var.
Evet.
Anayasa değişikliği, bununla ilgili referandum falan.
Referanduma gitme süreci.
Yani bu, bu süreçten sonra bir de e, Türkiye'de hakikaten temeli sağlam, e, ne bileyim ben uza, e, ileriye dönük e, yatırımları ve borçlulukları e, olumlu olan hisseler de var tabii ki.
Tamam.
E, böyle sektörel bazda veya hisse bazında bir şey söylemek belki doğru olmaz ama e, sektörel bazda tavsiye edebileceğiniz veyahut da e, yılın işte üçüncü, ikinci çeyreğinde veyahut da birinci çeyreği sonrasında mı hisselerde biraz daha iyi bir konum olur? Bunu nasıl değerlendirebiliriz?
Yani hem çok güzel bir noktaya geldiniz. Aslında burada temel nokta ne biliyor musunuz? Suriye'deki savaşın bitmesi.
Evet.
Eğer Suriye'deki savaş biterse, öyle ya da böyle biterse, Esad'lı çözüm ya da Esad'sız bir çözüm ne olursa olsun Suriye'deki savaşın bitmesi, Türkiye'deki özellikle İ M K B otuz içerisindeki bütün endeksin çok ciddi anlamda e, prim yapmasına neden olur.
Hı hı. Evet.
Buna yüzde de katabiliriz. E, çünkü Suriye'deki e, o kadar büyük bir şey çünkü yıkıldı. Yani hiçbir şey kalmadı artık orada.
Tabii. Evet, aynen öyle.
Yepyeni bir şey de oluşacak orada ve Türkiye'de ta başından beri Suriye'deki politikasıyla birlikte ta başından beri o işin içinde.
Evet. Evet.
Bu oradaki e, savaş sonrasındaki oluşabilecek olan ekonominin Türkiye tarafından canlandırılmasına neden olacak.
Evet.
Bu canlandırmayla birlikte bu o, oralara yakın olan işte çimento e, sektörü olsun, bankacılık sektörü olsun, ulaşım sektörü olsun, bunlar çok ciddi anlamda primlenebilirler.
Evet.
Temel nokta orası.
Evet.
Ama oraya gelmeden önce e, bu başkanlık sisteminin çok önemli bir e, şeyi var. E, Türkiye için önemli noktası var. Öyle ya da böyle bu tartışmalar bitecek.
Evet.
Çünkü aylardır bu tartışmaların içerisinde yer alıyoruz. İşte mesela hani Başbakan Yıldırım'ın e, şey söylemesi gibi, eğer başkanlık gelmezse ülke bölünebilir filan. Ya bunlar ciddi senaryolar ve ciddi anlamda ciddi insanların ağzından çıkıyor.
Tabii. Evet.
Şimdi başkanlık sisteminin e, gelmesiyle birlikte işte referandumla gelsin ya da işte referandumda yüzde yüz çıkacak referandumda. Buna hiç kimsenin şeyi çıkar olacağını zannetmiyorum. Hem M H P'nin desteklemesi hem A K P'nin desteklemesi. E, bununla birlikte bu başkanlık sistemi gelecek ve büyük bir tartışma sona erecek ülkedeki.
Bu siyasi belirsizlikleri kısa zamanda aşacağız demek istiyorsunuz.
Tabii bitecek.
Evet.
Bitecek. E, bir de e, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın bu ülke üzerindeki gücü belli. Bu güçle birlikte ülkenin önü biraz daha açılabilir gibi geliyor.
Tabii. Açılacak.
Tabii ki. Yani bunu biz siyasi anlamda bakmıyoruz tabii olaya.
Tabii.
Bu doğrudur, yanlıştır da bizi ilgilendiren bir şey yok.
Evet.
Bizi ilgilendiren kısmı şu. Ekonomik anlamda ne olacağı yönüne bakıyoruz biz.
Evet, tabii.
Ekonomik, an, ekonomik anlamda iki temel nokta var. Bir, başkanlık sistemindeki tartışmaların bitmesi. İkincisi Suriye'deki savaşın bitmesi. Çok ciddi iddia ediyoruz. Bu endeksi ikiye üçe katlayabilecek gelişmeler bunlar. Çok e, yani o yüzden hani yatırımcıların ben hisse senetlerinde kalmasını tavsiye edebiliyorum rahatlıkla.
Şunu da ekleyelim mi? Ee, ne dersiniz bilmiyorum. Ee, Sayın e, Başbakan Yıldırım e, işte ilkbahara kadar e, terör sona erecek dedi. Bu çok önemli bir haber aslında.
Çok önemli. Evet.
Biliyorsunuz bizim e, Kerkük'e e, çok büyük ihracatımız vardı ve orada e, içerideki e, birçok firmanın e, mağazaları veyahut da e, işte e, işlem yaptığı firmalar var. E, dolayısıyla bir süreden beri tabii ki bu ihracat buradan olumsuz etkilenmişti.
E, çok durdu.
E, şimdi bunları da kattığımız zaman e, dolayısıyla e, halka açık şirketlerin özellikle e, Güney e, Irak veyahut da pardon Kuzey Irak veyahut da e, işte e, Kerkük, Musul gibi e, yerlere ihracat yapan veyahut da onlarla işlem yapanların durumları herhalde daha mı iyi olur?
Kuzey Irak'ta. Çok daha iyi olacak. Ya bir de şeye bakıyorsunuz işte devlet her taraftan bir şekilde bu terör bitsin diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Yani bu terör öyle ya da böyle sonuçlanacak gibi gözüküyor. İşte Suriye'deki DAEŞ meselesi, ülkenin içerisindeki P K K e, e, terörün bitmesi için yapılan çalışmalar falan. Bunlar eğer bir şekilde sonuç alabilirse ki alınır gibi görünüyor şu anda yapılan hareketler bunlar bunları gösteriyor.
Evet.
Hem e, şey Kuzey Irak'taki e, ihracatımızı çok arttırabilir hem de oradaki e, işte mali sistem üzerindeki bizim bankalarımızı etkileyen, e, mali sistemi, finans sektörünü etkileyen birçok noktada çok ciddi anlamda Türkiye'deki şirketlerin büyümesini sağlayabilir gibi gözüküyor.
Evet.
İşte bu büyüme e, doğal olarak bunlar zaten çok büyük çoğunluğu halka açık şirketler. Özellikle İ M K B otuzu o yüzden söylüyoruz. İ M K B otuz içerisindeki halka açık şirketler. O yüzden bu şirketlerin çok büyük bir şekilde potansiyeli var. Bir büyümesini bekliyoruz biz bunların. Çok da iyi olacağını düşünüyorum ama yani ama bazen bunları söylüyoruz, ne oluyor? Ülkede e, biz çok dinamik bir ülkeyiz yani durduğumuz yerde durmuyoruz.
Tabii, tabii. Tabii.
Bir anda her şey allak bullak olabiliyor.
Evet.
Yarın bir başka yerde başka bir şey olur. Yani bunları söyleyince insan kendini bağlamış gibi oluyor ama biz bunu kendimiz bağla, bağlasın diye söylemiyoruz.
Evet. Evet.
Tam tersine şu olursa bu olur diye söylüyoruz. Ama mesela e, darbe öncesinden bir gün önce biz röportaj yaptık. Piyasa iyi olacak dedik. Ertesi gün darbe oldu. Yani bu şey olmuyor yani.
Tabii. Bunu kestirmek çok zor tabii.
Bunları tutturabilmek çok çok zor.
Ama şunu söyleyebiliriz herhalde. Yani e, hisse senedi aldığınız zaman hemen bir hafta sonra satın, işte şöyle olun böyle olun düşüncesiyle değil, hisse senedi aldığınız zaman o şirkete ortak oluyorsunuz anlamına geliyor.
Aynen. Çok net. Yani Türkiye'deki büyük şirketlere insanlar ortak olsunlar.
Değil mi? Tabii. Hatta ne alalım diye soruyorlar. Ben diyorum ki şöyle sokağa çıkın.
Şöyle bir levhalara bakın.
Tabii ki.
Yani o levhalardan gözünüze çok böyle e, cazip gelen veyahut da tanıdık gelen hisselere yatırım yapabilirsiniz. Değil mi yani?
Tabii çok doğru söylüyorsunuz. Çok doğru. Yani bu yorum çok doğru. Bir de şuna bakın.
Evet.
Yani en tanınmış, en bilinir firma, firmalara bakın.
Tabii.
Nedir? Ya sol, her sokağın başına gittiği zaman bir tane Garanti, bir tane İş Bankası ya da ne bileyim herhangi bir hava yollarının bir şeyini görebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
O yüzden bilinen firmalarda kalmakta fayda var.
Evet.
Biz bazen yatırımcılar şunu söylerler. İşte mesela hani borsaya girdim battım. Böyle bir şey söz konusu değil.
Yok tabii.
Borsaya eğer gidip siz abidik gubidik firmalarla yatırım yaparsanız batabilirsiniz. Ama eğer sağlam.
Veya duyumla iş yapıyorsanız tabii ki yani.
Aynen öyle. Yani o duyumu niye duyuyorsunuz? Adam bir yerden duyuyor ki sizin eliniz, size bir o malı verebilsin diye yapıyor bunu.
Tabii. Tabii. Evet.
Ama sağlam, temeli sağlam, gerçekten düzgün kağıtlara yatırım yapabilir, yaparlarsa bu piyasada belki bir yıl, bir, bir yıl olmayabilir ya da bir buçuk yıl ama mutlaka öyle ya da böyle bu piyasadan para kazanır.
Yani iki bin on altının son çeyreğinde hep dolar konuştuk.
Evet.
Artık yorulduk dolar konuşmaktan. Biraz da Türk lirasına da e, güven verelim. Biraz da Türk lirasına güvenelim. Gelin biraz da hisse senedine yatırım yapalım diyebilir miyiz?
Tabii. Ya biz Türk lirasına çok güveniyoruz da Türk lirasına güven, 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 biz güvenelim de bize güvenmemiz için hiçbir fırsat bırakmıyorlar ki.
Tabii.
Yani biz güveniyoruz tamam.
Evet, aynen. Evet, tabii.
Amenna, gerçekten güvenelim.
Tabii, tabii, tabii.
O, o, o var olan nokta içerisinde Türk lirasıyla birlikte gidip yatırım da yapalım. Ama e, bu e, hükümetin de bazı konularda ciddi adımlar atması gerekiyor.
Evet, doğru.
İşte Merkez Bankası'nın politikası doğru.
Evet.
Merkez Bankası politikalarının devam etmesi gerekiyor.
Evet.
İşte o e, mali disipline devam edilmesi gerekiyor.
Özellikle o yani.
Tabii onun mutlaka devam edilmesi gerekiyor.
Tabii, tabii.
E, şimdi bu
Ve yeni yapısal reformlara da bir an evvel geçilmesi gerekiyor.
ya artık yani artık nereye ya şimdi bazen bunu söylüyor tam ya, bizim yorumcular hep yapısal reform reform yapısal ne yapacak yani yapısal reform da ne yapacak?
Artık siyasi gelişmeleri bir tarafa bırakmamız gerekiyor. Evet. Evet. Evet.
Yani yapılabilecekler yapıldı. Merkez Bankası özel.
Evet. Evet.
Hükümetin kendi içerisinde var olan ekonomi bakanlarının hepsi kendi başına, kimse karışmıyor.
Evet.
Doğru hareketler.
Dalgalı kur sistemindeyiz.
Tabii dalgalı kur sistemindeyiz.
Ne bileyim.
Her şey var.
Dışa çok entegreyiz.
Tabii.
Ee, onlar da var. Evet.
Ama işte Trump'ın iktidarından sonra artık doların ateşinin sönmesi gerekiyor.
Evet, doğru.
Ondan sonra da işte doğal olarak ne olacak bu piyasada?
Evet.
Ya tabii ki altın her zaman güvenilir liman diye söylenir ama ben eğer değil, değil tabii ki ama ben yüzde altmış, yüzde yetmiş yatırımlarının e, özellikle Ocak yirmisinden sonra hisse senetlerine yatırmaları, yatırmaları gerektiğini düşünüyorum.
Her şeyi altın yatırmak da doğru değil yani. Değil mi?
Bu konuda da çok ısrarcıyım.
Son bir şey söyleyeceğim, e, sormak istiyorum daha doğrusu. Tabii mütedeyyin olan insanlarımız var ama yine de devletin e, tahvilleri de çok iyi getirileri olan bir noktada. Şu anda hala e, iki haneli e, bir faiz oranına.
Faiz oranında evet.
E, bu tahvil konusunda ne diyebilirsiniz?
Bu tahvil konusunda e, işte e, bir süre sonra yabancı yatırımcıların buradan satıp bu tahvilleri satıp e, buradaki borsaya döneceklerini düşünüyorum.
Evet.
Şimdi bundan önceki süreçte e, tahvilleri satıp dolarlara döndüler ve dolarları alıp gitmeye başladılar.
Evet. Evet.
Şimdi bir bambaşka bir hale büründük çünkü bu ülke <coughs> Şu anda dolar bazında ucuz kaldı. O yüzden artık e, hazine bonosundaki ya da tahvildeki hareketliliğin daha aşağı doğru inmesini, ineceğini düşünüyorum.
Evet.
Burada çok önemli bir şey daha var. İşte Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan diyor ki faizler yüksek. Bu faizler yüksek deniliyorsa bu faizlerin aşağı inmesi gerekiyor.
Evet.
İnsanlar buna göre yatırımlarını yönlendirmelerini düşünüyorum.
Tabii. Çok teşekkür ediyorum bu değerli yorumlarınız için.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek? Ne demek? Her zaman.
Ee, Ogün Bey'le bugün beraberdik. Ogün Koçer, e, Invest A Z'nin e, özellikle yatırım uzmanı, hisse senetleri ile ilgili çok güzel şeyler söyledi sayın izleyiciler. E, dolayısıyla bunları da sizin değerlendireceğinizi düşünüyoruz. Dolayısıyla şimdilik bu iki bin on yedi için e, geçen seneden e, biraz endişeli bakılıyordu ama e, çoğu yorumcuların iki bin on yediyi en azından birinci çeyrekten sonra daha e, olumlu bir havaya gireceğini ve dolayısıyla yatırımlarınızı da buna göre şekillendirmeniz gerekir diye düşünüyorum. Ogün Bey, tekrar çok teşekkür ediyorum.
iki bin on yedi hepsinden iyi bir yıl olacak.
Evet, buyurun.
İyi, o konuda hiçbir sıkıntı yok.
Öyle mi? Peki. Bakın bu e, mesajı da e, dikkate alalım diye düşünüyorum. Hepinize e, bol kazançlı günler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.